Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok deli bir portala gireceğiz. Bugün arkadaşlar yanımızda kimi görüyorsunuz? Tabii ki de Sonic. Sonic portalına gideceğiz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir parkur olacak bence. Ee, şöyle bir hemen ekranımızı değiştirelim. Şuna da basalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel bir tasarım oldu. Bu arada doku paketini falan değiştirdik. Ee, portalımız da burada, Sonic de burada. Tabii gidince bizi yine karşılayacaktır o. Ben hiç beklemeden arkadaşlar direkt heyecanlanıyorum tabii ki de. Direkt gitmek istiyorum. Hazır mısınız? Ben hazırım. Direkt geçelim arkadaşlar. üç, iki, bir. Hop gidiyoruz. Hop. Evet arkadaşlar geldik. Beklediğimiz yere sonunda geldik arkadaşlar. Şimdi oha, bayağı büyük bir parkura benziyor lan. Bunlar kim? Ya şimdi Sonic dünyasına geldik ama ben bunları tanımıyorum arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor lan burada? Bir dakika ben de ineceğim. Abi bunlar havuz keyfi yapıyorlar. Neyse biz bunlara karışmayalım şimdi. Burada değişik değişik Sonic'ler falan filan var. Baksana burada yeşilimsi bir şey. Burada turuncu bir şey var. Burada da bir şey var. Burada karanlığa gömülmüş. Arkadaşlar şimdi orada gerçek Sonic de vardı. Gördünüz mü? Maviydi. Öldü galiba. Neyse boş verin, ölsün gitsin. Ee, şimdi oha burada televizyon falan var lan. Bunlar ne? Anlamadım. Neyse arkadaşlar şimdi biz uzatmadan herhalde parkur yapacağız. Demiştim parkur yapacağız diye. Belli çünkü. Çünkü sonun, Sonic'in olayı parkur arkadaşlar. Parkur yapacağız. Lafı fazla uzatmadan direkt başlayalım. Şuna basacağız herhalde. Başlayacak. Oha. Ayakkabı verdi. Tak. Burada ne var? Bir dakika. Bunları al. Belki işe yarar. Burada start stop. Bu ne? Timer. Başlat bakayım timer'ı. Evet arkadaşlar başladık. Oha burada ne var lan? Altınlar falan mı var? Abi aynı Sonic gibi olmuş ya. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz ee, başkalarının yaptığı hani Sonic portalına benzemedi ya. İşin açıkçası daha orijinal oldu. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Bence Allah ulan nereye zıpladık ya. Of. Şimdi o onu atlamayacağım. O zıplatıyor adamı. Hadi lan hadi. Hop. Tamam, karşıya attı bizi. Çok güzel be. Şimdi e, ben bir arkadaşta gördüm. İşte Sonic portalı falan filan demiş ama ya bu iş öyle olmaz. Şimdi e, bir konu bulursun, tamam mı? O konuyu herkes düşünmüş olur ama e, işin açıkçası öyle sade sade saçma sapan sırf video olsun diye yapıp koymakla o iş olmuyor arkadaşlar. E, biraz izleyenleri eğlendirmek lazım. Yani adam almış, bu map'i bulmuş, indirmiş. Ondan sonra neymiş? İşte Sonic portalı yaptım.
Hadi be. Olmadı arkadaşlar. Bu arada bayağı bir e, nereden baksan iki stack altın topladık arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz. E, keyfimize diyecek yok. Şimdi şuraya gidelim bakalım. Acele etmemiz lazım. E, bu arada şey çalışıyor. Bu ne lan? Aa, kapı açıldı. Koş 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 koş, sıkışacağız. Oha. Nereye geldik lan? Abi bir de şey diyeceğim ya. Baksana tasarım falan çok güzel olmuş. Yerler bayağı parlıyor. Şu zıplatıcıdan var yine. Şunu da bir zıplayalım. Şu da bomba galiba yine. Hop. Aha geldik. Oğlum yukarıya zıplayamadık lan. Acaba yukarıda bir şey var mıydı? Yukarıda da altınlar var. Neyse arkadaşlar. Bir dakika ya. Bu altınları alabiliriz. Niye almıyoruz ki? Şunları kırsak olmaz mı? Şimdi. Aa, kırdık aldık. Daha yukarıda yok herhalde. Aa, alamadık lan. Niye alamıyoruz abi? Aldık. Heh, aldık tamam arkadaşlar, aldık. Alamayacağız diye korktum bir anda. Hop buraya da atladık. Şimdi şunları şöyle koyalım. Biz şu altınları alalım önce ön tarafa. Oh bayağı iki siteyi geçtik ya. Şunu düzgün atlamamız lazım. Allah. Olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Tekrar atlamamız lazım arkadaşlar. Tekrar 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 tekrar. Eğer oraya hiç çıkamasak ne olur acaba? Çok merak ettim. Oha ne oluyor lan? Korktum ha. Peki ben bir şey diyeyim. Buraya çıktık diyelim. Oha! Abi burayı nasıl yapacağız lan? Ya bunu benim yapmam lazım ya. Bu kadar kolay bir şey yapamayacak kadar da şey değiliz herhalde. Gerçi biliyorsunuz ben biraz acemiyim bu oyunda da. Şöyle bir kendimize merdiven yapalım. Bir daha düşersek falan. Ya şununla bir şey yapalım. Tam ortasına hop. Oha. Oha on numara yaptık lan. Bunlar ne abi? Bunlar onar onar. on altın on altın. Oha. Abi onar onar verdi. üç stack oldu baksanıza. Çok iyi. Buradan buraya atlayacağız herhalde. Buradan buraya atladık arkadaşlar. Burada ne oldu? Üçüncü checkpoint'e geldik. Buradan atlayacağız herhalde. Of. Evet bir şey olmadı arkadaşlar. Geldik. Buraya basınca genelde bir şeyler açılıyor falan ama nedense hala bir şey açılmadı arkadaşlar. Neyse şimdi buradan devam edelim. Ee, buradan nereye gideceğiz? Bayağı karışık bir parkur olmuş arkadaşlar. O yüzden herhalde şuraya gideceğiz. Ulan Allah seni ya. Buraya nasıl çıkacağız lan? Buraya çıksak ne olur ki? Aa burası neresiymiş abicim?
Ee, buraya geldik. Ulan nereye atladık lan biz? Lan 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 lan. Şimdi işin gücün yoksa geri çık. Vallahi çok kötü yaptık ya. Oğlum biz nereye geldik ya? Yanlış yere gelmedik değil mi? Yo. Yanlış yere gelmedik abi. Doğru gidiyoruz. Oha. Aa, dörde geldik. Çok iyi abi. Kestirme oldu lan sanki. Vallahi. Neyse burada altınlarımız var daha. Onları toplayalım. Hop. Bir dakika. Şimdi bak şuradan gideceğim. Tamam mı? Buradan gideceğim. Heh, hiç düşmedim. Çok güzel. Şimdi şuradan inelim arkadaşlar. Üç buçuk stack. Nereden baksan altın yaptık. Devam. Bence gayet iyi gidiyoruz. Oha, burası çok yüksek. Neyse ölmüyoruz gerçi ya. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu e, şeyi isteyenlere linkini vereceğim. Biliyorsunuz ben paylaşımcı bir insanım. Öyle başkaları gibi yok yaptım bende kalsın falan filan yok. Herkes istediği gibi yapabilir, oynayabilir. Bizde içerik özgürlüğü var arkadaş. Nereye geldim abi ben? Ee, dördü bitirdik en son. Burası ne? Bir dakika ya, merak ettim. Burası niye böyle? Neyse biz boşver devam edelim. Buradan gideceğiz herhalde. Burası bayağı karanlıkmış lan. Değişik bir odaya geldik. Aa arkadaşlar beşe geldik. Çok güzel. Burada bir şey yok değil mi? Allah Allah, burada da bir yol var ama anlamadım. Burası nereye gidiyor? E, aynı yere geldi lan. Allah lan, yine düştük ya. Abi niye düşüyoruz sürekli biz ya? Neyse şunları kıralım da buradan çıkacağız. Sürekli bir düşüyoruz, sürekli bir düşüyoruz falan filan. Lan şuraya çık da kendimizi kurtaracak yün alalım şuradan. Yün mü artık, neyi bunlar? Aynen yünmüş. Hop. Kır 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 kır. Hemen buradan çıkacağız arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Şimdi koşarak, topuklayarak, topuklarımız totomuza değene kadar çarpa çarpa gidiyoruz. Hop. Nereye geldik abi? Disco mu? Aa, başladığımız yere geldik. Ha, bitirdik o zaman abicim. Evet, bitirdik. Oha, bitirdik lan.
Evet arkadaşlar, bitirdik. Kapattık. Ee, ne verdin bize? Ne oldu yani? Sonuç ne? Burada ne vardı? Burada bir şey yoktu. Şunlara uyuz oldum. Şunları atayım. Bunu da atayım. Ya da şu yünü alayım, belki lazım olur. Evet arkadaşlar, bitirdik. Bu kadar. Bu neymiş abicim? Tutorial. Bu neymiş? Aa, nereye geldik lan? Bu bonus gibi bir şey mi? Anlamadım. Bu neymiş? Bir dakika. Ee, zaten şurasıydı bizim geldiğimiz yer. Bizim gittiğimiz yer orasıydı. Parkur orasıydı. Şimdi biz şöyle şey yapalım. Bir dakika. Bunun üstüne çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Maalesef. Burada ne var abicim? Return. Geri dön diyor. Neyse. Dur bakalım. Şimdi arkadaşlar bir game mode yapacağım. Ee, bunu bir şey yapmam lazım. Gündüz yapmam lazım. Time set bir. Şimdi game mode'dan geri çıkıyorum. Game mode'dan geri çıkacağım arkadaşlar. Saati bir yaptık. Tamam. Herhalde şu... Aa, yukarıda da var bir tane. dört tane şey var. Onların üzerine çıkmaya çalışacağız. Ee, çıkmaya çalışacağız da nasıl çalışacağız? Hop. Allah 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 Allah. Aha, kurtaramadık. Aa, geri geldik. Geri geldik. Abi yine gittik ya. Şu iplere dokununca herhalde bizi otomatik ışınlıyor. Tamam. Geri geldik. Hop. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Of be, oldu. Ne diyor? Target bir dört well done Quater. Tamam. bir dört tamam. Hadi lan. Olmadı be. Abi yine olmadı. Yine olmadı. Şimdi şuna gidelim bakalım. Oha. Allah. Bir şeyi kırdım ben orada ama. Aa ulan ne yaptım ben? Ben orada bir şeyi kırdım. Neyse boş verin arkadaşlar. Şimdi kırılmış da ölmüşe çare yok. Bir daha. Oğlum niye olmuyor lan? Beceremiyorum ben bu işi. Hop. Yok arkadaşlar şimdi bir dakika. Ben bunu merak ettim gerçekten. Acaba ne işe yarıyormuş? Ben bunu yapamayacağım belli. Çünkü benim acemiliğimi biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden <laughs> zorlamayacağım. Buraya geldik. Ne oluyor? üç dört yaptı.
Şu yukarıdakine gelince ne oluyor arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Bu da kesin ikidir. Aynen, bu da iki arkadaşlar. Bir de yukarıda var. O da üç mü? Şey dört, pardon, üç diyorum. E, bu da dörttür. E, tamam, bu da dört. E, şimdi ne oldu? Target dört dört. Well done. Tamam. Geri gittik. Buraya geldik. Evet, sonuç ne oldu? Ona bir bakalım. Sonuç yok arkadaşlar. Bu kadardı. Ee, demek ki başka bir şey yok. Elimizden gelen bu kadar. Evet arkadaşlar. Ya ben şeye şaşırdım. Bu kadar hızlı yapabileceğimi ben sanmıyordum arkadaşlar parkuru. Yani oyundaki acemiliğim, o kadar acemiyim ki. Yani e, siz biliyorsunuz. Bilmiyorum, daha önceki videolarımı izlemişsinizdir belki. Yani çoğu şeyi bilmiyorum bile. Ona rağmen yine de e, çok hızlı bir şekilde bu parkurları tamamladım. Gerçi zor değildi ama e, benim kadar bir acemi bir insan bunu nasıl bu kadar hızlı tamamlar bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu e, map'in işte doku paketinin falan linkini veya modun linkini de vereceğim size. E, bunları indirip siz de rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Bence çok zevkli bir parkur olmuş. E, yapan arkadaşın ellerine sağlık diyelim. E, videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. E, kanalıma hala abone değilseniz ortadaki çıkan tuşa basarak abone olabilirsiniz. Ve sağdaki soldaki çıkan bağlantılara basarak da farklı bir videoma gidebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.